Bugün pazar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Can Dostu hanımefendiye yardımları için. Eczaneden almıştım bunları. Biri multivitamin bunların. Hani çocuklarımızda da kullandığımız. Diğeri de kemik ve kas yapıları için köpeklerde ve kedilerde kullanılan bir şey. Böyle enjeksiyona çekiyorum, ağzından veriyorum. Çünkü ağızda kafası da titrediği için yemekte zorlanıyor. Her tarafa bol miktarda kuru mama bırakıyorum yesin diye. Şimdi biraz yesin, ondan sonra ağzından enjeksiyonla vereceğim ikisini de. O bunu da toparlayacak. Yani bir süre sonra daha iyi olacak. Yemesi güçlenecek. Yemesi güçlendiği sürece de ayağa kalkacak. Kendini toparlayacak. Çok çok daha iyi olacak. Benim ümidim var. Daha önce Fıttırık'ta da gördük. Yardımlarınız için de sizlere çok çok teşekkür ederim. Kıymanın içinde de koydum ilaçlarını. Böyle enjeksiyona da. Çok teşekkür ediyorum Can Dostu hanımefendiye de. Gittikçe daha iyi yiyor. Gördüğünüz gibi arka taraf geçen hafta yatıyordu. Şimdi daha iyi. Tikleri var ama zamanla düzeleceğine inanıyorum ben. Çok fazla hekime ve doktora da sordum. Zaten 13 yıldır da başımıza geliyor sürekli. En güzel örnek Fıttırık var. Bir de bir arkadaşımız daha vardı. O daha yeni başlamışken hemen geri döndü. O sağlamlaştı. Yani kaşlı kızımız bile hiçbir engel kalmadı onda da. Ya bu yediği sürece ve bu ilaçları ben ona düzenli verebilirsem, ilaç değil bunlar, kendi vücudunu destekleyici takviyeler hepsi. Multivitamin var, Üminex var, kemik ve kas güçlendirici var. Bunları verdiğimiz sürece daha iyi olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için sizlere de her zaman. Bugün cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum ben Can Dostu Meral öğretmenime mama ve konserveler için. Sizlere de, tüm üyelerimize de ayrı ayrı binlerce defa teşekkür ederim. Mama gönderiyorsunuz, konserve gönderiyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hep birlikte bu arkadaşları yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün kısırlaştırdığımız iyi güzel bir şey. Toplam 65 tane can kısırlaştırmış olduk 13 yılda. Bunların 60 tane 59 tanesi köpek, kalan 6 tanesi kedi. İnşallah yaptıklarımız doğru şeylerdir. Ama böyle bazen de gördüğünüz gibi Pamuk Kız'da kısırlaştırdık.